Evet arkadaşlar, yeniden merhaba. Tabletimizin açılış videosunu az önce yaptık. Mert sabırsızlıkla bekliyor tabletini hemen almak için. Ard arda videolar çekmek zorunda kalıyoruz. Biraz aceleye geliyor. Mert de sıkılmadan hemen tabletini teslim edeceğim kendisine. Evet arkadaşlar, tabletimiz dediğim gibi Samsung Tab S6 Lite, Samsung Galaxy Tab S6 Lite'ti. Ona göre bir aynı Hepsiburada firmasından bir ekran koruyucu ve kılıf sipariş ettik. Bu da Hepsijet'le geldi ama Aras seçeneğini seçmiştim ama Hepsijet'e aktarıyorlar. Bu nasıl bir firma, nasıl bir kargo ben anlamadım. Yani 3 günde geldi. Normal kargolar bir günde geliyor. Bunda bayağı bir bekledik arkadaşlar. Şöyle bakalım içinden neler çıkacak ya da nasıl yapıştıracağız ekran koruyucumuzu. Şöyle poşetini açtım arkadaşlar. Bıçağımızı şöyle kenara koyalım. Paketlemesi birazcık kötü sanki. Yani pis bir şeye sarmışlar arkadaşlar. Ama yine de sağlam olmasını istemişler. Şöyle bir kılıf aldım arkadaşlar. Bunu da takacağız az sonra. Şöyle bir de ekran koruyucu aldım. Bayağı bir açılmakta güçlük çekti. Şöyle temper glass bir ekran koruyucu. Bu 28 liraydı arkadaşlar. Şu kılıfımızda arkası şeffaf, önü üçgen ve şey olarak ayrılıyor. Onu da biraz sonra açacağız. Şimdi şu kılıfı kenarda dursun. Biz şu ekran koruyucunu bir yapıştırmaya çalışalım. Bakalım başarabileceğiz mi? Şöyle açıyoruz arkadaşlar. İnşallah içinden bunun temizlik bezleri falan da çıkar diyeceğim. Şöyle bir şey çıkıyor mu içinden? Ekran koruyucumuz bu arkadaşlar. Temper Glass tabletler için Samsung P610, P615 Nano ekran koruyucu diye geçiyor. İçine bakıyorum. Başka bir şey var mı? Evet. Temizlik bezleri de var. Normal telefonlarda olduğu gibi. Evet, şunları kenara koyalım. Şunu da koyalım. Ve ekran koruyucumuzu çıkaralım arkadaşlar. Şuradan. Şöyle güzel bir ekran koruyucuya benziyor. Uyuyor mu? Uyumuyor arkadaşlar.
Evet, bir tık küçük kaldı. Olmayacak. Neyse. Biz bunu bir yapıştırmayı deneyelim. Bu tarafı yapışkanlı. Bu taraf yapışkansız. Yani arka yüzeyi bu arkadaşlar. Şöyle yapıştıracağız bunu. Olduğu şekilde. Umarım. Belki kılıfı da olduğu için kılıfına göre de olabilir arkadaşlar. Ben arkadaşlar bir şey deneyeceğim bunda. Yani diğer kişiler böyle yapmış mı bilmiyorum ama bir de ben başka bir şekilde deneyeceğim yapıştırmak için. Birkaç yerde gördüm sanki. Öyle bir şey denemek istiyorum. Oğlum biraz bant verir misin bana? Neyse şuradan ben alayım. Mert de bayağı sıkıldı. Sevgili dostlar, onu hemen buradan buldum. Hemen tabletine kavuşturmak istiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir elektrik bandı aldım ben. Onları sonra sileceğiz oğlum, tamam mı?
Tamam.
Elektrik bandım var. Para bandı da kullanabilirsiniz siz. Şöyle. Şöyle bir. Ve iki. İki parça bant alıyorum arkadaşlar. Şöyle otur. Şunları bir şuraya yapıştıracağım. Bir de şuraya yapıştıracağım arkadaşlar. Yani bu şöyle oturacak. Tabletimiz de açık. Tam sağdan soldan ortalayacak şekilde. Birinci şeyimizi yapıştırdık. İkinci, yani şöyle ortaladım bu tarafını. Şunu yapıştırdım arkadaşlar şöyle. Bunu böyle buraya yapıştırdım. Arkasını sonra yapıştırırız. Bunu da şöyle yaptım. Bunu da şuraya yapıştıracağım. Sevgili dostlar. Mert sabırsızlanıyor. Onu anlıyorum. Şunu da şöyle yapıştırdım. Bunun ikisini de yapıştırdık arkadaşlar. Şu arkasına doğru da çevireyim. Bunu böyle yapıştırdım. Evet.
Orta oldu.
Evet. Ortalamaya çalıştık. Şöyle iyice yapıştıralım. Burası da ortalamaya çalıştık. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle kitap sayfası gibi açıyoruz. Şimdi o şeyleri verir misin oğlum? Az önceki aldığın
Ah.
şeyleri. Evet. Şimdi bir numaralı ıslak şeyimizi süreceğiz.
Hemen acele edeyim biraz. Bu ıslak arkadaşlar. Bunu süreceğim ben şimdi. Tabletimizin üstünde hiçbir toz kalmayacak şekilde. Şöyle. Aslında tableti kapatsak daha mı iyi olur? Tam karar veremedim. Şöyle her yerini sildik temiz temiz.
Evet arkadaşlar.
Birinci şeyi.
Temiz, çok mis oldu arkadaşlar. Şu an ekran koruyucumuzu takmak üzereyiz.
Evet şimdi. Evet
İkinciyi de takalım birazcık.
şimdi ikinciyi çıkarıyoruz. Bakalım bu nasıl olacak. Bu kuru mu? Evet, bu kuru bir bez. Bu da herhalde onun kuruluğunu, ıslak yerlerini alacak. Şöyle. Şöyle güzelce temizleyelim. Şöyle dikkatli bir şekilde temizliyoruz. Çünkü arkadaşlar bu gibi şeyler bir kere yapışıyor. Yani arkasından ya yaparsınız ya yapamazsınız. Bakalım biz yapabilecek miyiz? Şöyle sildik. Hiçbir toz zerresi kalmamasına dikkat edin. Evet, şimdi birinci şeyimizi çıkarıyoruz. Mert, çok dikkatli olmamız lazım oğlum.
Evet.
Şöyle yapışkanlı olan tarafı çıkardık şöyle dikkatlice. Evet, kitap sayfası gibi yaptığımız şeyi aynı şekilde kapatacağız. Bu kendisi oturacaktır zaten. Evet, oluyor mu? Şuradan geçiyor, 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 geçiyor. Sanırım oldu arkadaşlar.
Oluyor. Oldu. Oldu.
Evet, sanırım oldu.
Bence de oldu.
Yani bir yapışta güzelce yaptık. Şimdi şu yapıştırdığımız ekran koruyucunun haricindeki elektrik bantlarımızı buradan alalım. Bize çok, yani siz de bunu böyle denerseniz arkadaşlar çok güzel olacağından eminim. Şimdi de ikinciyi çıkarıyoruz. Bunu sen çıkarmak ister misin Mert?
Evet arkadaşlar. Evet.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Bir tek şurada birazcık kalmış. Ortada kalmış. Kenarda kalmış. Küçük bir şöyle kapatalım, daha belli olur. Evet.
Bu benim olabilir mi?
Tabii şöyle elimizle itekleyelim bakalım çıkacak mı bunlar dışarı.
Aa, teşekkür ederim.
Evet, çıkıyor.
Yani toz kalmasın, hava kalmasın da sıkıntı yok ama toz kalmasın.
Arkadaşlar böyle şeylerde tam çapraz yapmanız gerekiyor. Yoksa olmaz tabletiniz arkadaşlar. Yapışkanlı şeyleri böyle yapmanız gerekiyor. Çok dikkatli olun. Şimdi babanın söylemesine geçiyoruz.
Evet, şuradaki köşedekini de alalım. Çok hafif bir kusurumuz oldu. Şurada bir yukarıya alalım. Evet. Yukarıdan aşağıya hop, onu da aldık. Şurada kaldı. Evet, birinciyi aldık. İkinciyi de aldık. Evet, bir de şurada kalmış. Evet sevgili dostlar. Sadece şurasını yapamadık ya. O kadar da olsun. Evet, gayet güzel oldu. Üstünü de bir bezle sileyim ben. Bu yöntemi kullanmak isteyenler kullanabilirler. Sadece şöyle göstereyim. Bir tane noktamız kaldı. 28 TL'lik bir ürün de. Ama uydu ya, tam oldu herhalde. Kılıf da böyle üstüne gelecek bunların. Kılıf da tam olacak. Şimdi kılıfımıza geçelim. Kılıfımız nerede Mert? İşte burada.
Burada. Telefon burada.
Kılıfımız da şöyle arkadaşlar, üçgen manyetikli bir, yani ekran sayfayı kapattığımız zaman ekran kapanacak. Açtığımız zaman açılacak şekilde olmuştu. Bunu 113 TL'ye aldım. Yani bugün ayın 12.04.2021. Şöyle güzel bir içi böyle kadifemsi kalem bölmesi var. Tabletimizi buraya oturtacağız. İçinden şeffaf bir şey çıktı. Bakalım. Sildikten sonra koyalım. Şurası yapışkandan dolayı biraz siyah olmuş arkadaşlar. Şöyle bir tabletimizi. Evet. Niye olmuyor? Dur. Direkt yapalım. Yandan yapalım. Şöyle yapalım. Telefon gibi olsun.
Evet, telefon gibi olsun, yoksa olmaz arkadaşlar böyle şeyler.
Evet, kılıfımız da dediğimiz gibi o oldu ya şey. Ekran koruyucu oldu arkadaşlar. Kılıf da böyle silikon bir şekilde olduğu için dur aslan parçam.
Tamam.
Bunu sarıyor ve tam şeye doğru güzel oldu. Kaleminizi şuraya koyarsanız kaybolmaktan kurtulur. Şöyle kapatıyoruz. Ekran kapandı sanırsam. Şöyle açıyoruz. Açılıyor. Kapatıyoruz.
Açılıyor. Evet. Evet, burada mıknatıslı ekran gayet kullanışlı oldu. Ben şuranı da sökelim artık Mert.
Hı.
Burası bize göre değilmiş. Bunu alalım. Evet. Bunu aldık. Makara.
Bu benim olmasın ya.
Kameranın şeyi. Bu şuraya yapışsın burada. Şöyle bir silelim kameramızı.
Evet, yapıştı. Kameramızı silelim, çok güzel çıksın fotoğraflarımız.
Evet. Bu yapışkanlı bir kılıf ama şurası fazla yapışmıyor sanki. Olsun. Genelde yapışıyor. Bunu şöyle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben de tam bilmiyorum ama şöyle yapacağız. Evet. Şöyle birinci stand gibi oldu. Yan olarak kullanabilirsiniz.
Çok güzel ya arkadaşlar, çok güzel. Böyle tabletleri çok beğenebilirsiniz.
Bir de
Beğenirsiniz, alırsınız yani arkadaşlar.
evet, bir de şöyle bir kullanımı vardı. Bu da dik olarak mı? Yok. Bu da aynı. Evet. Evet.
Evet.
Bu da böyle bir kılıfımızdı arkadaşlar. Bunu da 113 TL'ye aldım. Aşağı linklerini koyarım. Almak isteyenler gayet alabilir. Hem şeyi koyacağım. Burada bir 3.5'luk jack var, mikrofon, hoparlör ve Type-C girişi, bir de hoparlör var. Ben beğendim arkadaşlar. Kadifemsi bir şey var. Gayet güzel kılıf oldu. Açınca açılıyor. Kullanmak isteyenler kullanabilir. Ekran koruyucumuzu da yaptık. Şöyle silelim tekrar. Çok güzel oldu. Bakalım kalemine şey yapıyormuş. Bak onu deneyemedik. Şurada bir kalemi almak için bir bölmesi var. İki kere tıklayınca açılması lazım. Olmadı. Biraz sert. Olmadı. Evet, birazcık sert olması lazım. Kalem de gayet güzel çalışıyor. Hani o ekran diyor yazım kayma işaretini yapmıyor diyorlar ya. Yani sürekli kaymıyor böyle. Yazma hissini veriyor arkadaşlar. Çok güzel oldu. Herkese tavsiye ederim. Daha bunu inceleyeceğiz. Çözeceğimiz çok şey var arkadaşlar. Almak isteyenler aşağıdaki linkten alabilir. Reklam değildir. Başka firmalardan da daha değişik şeyler alabilirsiniz. Ben sadece aldığım yeri koyuyorum arkadaşlar. İnceleme videosunu yaptıktan sonra tekrar görüşürüz.
Bir dahaki videoda hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.